Eyüpsultan Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi olarak biz özel öğrencilerimizle bugünü tasarladık. Çok güzel çalışmalar yaptık. Öğrencilerimizin yapabildiği branşlarımızda seramik, dikiş, boyama atölyelerimizde, takı atölyelerimizde onların da emekleriyle bugün bu ürünleri burada sergiliyoruz. Hepimiz de bir engelli adayı olarak bugünün farklılığını ve önemini anlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Yani çocuklar için bence güzel bir şey. Benim oğlum severek gidiyor Eser'e. Kurslarımız var. Kurslarda el işi yapıyorlar. Göründüğü gibi biz de çocuklarımızın ne yaptığını görmeye geliyoruz.
Burası bize kurslarımızın yaptıklarımız şeyleri yapıyoruz, tanıtıyoruz, satış yapıyoruz. Bunları hepsini yapıyoruz yani.
3 Aralık hepimizin Dünya Engelliler Günümüz kutlu olsun. Eyüpsultan Belediye Başkanımız Sayın Mithat Bülent Özmen Başkanımıza Bey'e selam olsun.